İnsanı arzulanan, istenilen bir noktaya taşımaktır eğitimin ana amacı. Ama zaman içinde evrilir. Biz mi eviririz, toplumsal olarak hepimiz mi eviririz bilmiyorum ama eğitim belli bir yaşa geldiğinde çocuklarımız meslek sahibi edindirmek olarak devreder kendisini. Meslek sahibi edindirmek, güzel bir iş sahibi yapabilmek, para kazanabilmek gibi gibi amaçlara evrilir. Ama esas amacı bu mudur? Tartışılmalı. Okuduğum kadarıyla ve bence şahsi görüşüm, insanın ruhsal, işlevsel, ahlaki yönden sağlıklı olabilmesi eğitimin en temel amacıdır. Bu da e, takdir edersiniz ki eğitim ilk yıllarda okul öncesiyle birlikte anne babadan alınan eğitim okul öncesi ve ilkokul olarak devam ettiğinde ilkokul dönemi öğretmeni olduğum için bu dönemi çok önemsiyorum ve bu dönemde gelişen sürecin, gelişen kişiliğin, gelişen şahsiyetin sonraki süreçlerde temel olduğunu inancındayım açıkçası. Ve bu dönemde biz çocuklarımıza temel evrensel değerleri, temel ahlaki değerleri edindirirsek ileride bugün konuştuğumuz sosyal, siyasal, e, global olarak e, problemlerin aslında birçoğunun en aza indirgenebileceğini düşünüyorum. E, biz bu dönemde temel ahlaki değerleri edindirebilirsek yine öğrencilerimizde matematiği, Türkçeyi, İngilizceyi her yaşta, her dönemde edindirebiliyoruz. Ama şahsiyet edinmesi konusunda ya da şahsiyet eğitimi konusunda geç kaldığımız zaman maalesef ki mesleğimiz ne olursa olsun, sosyal statümüz ne olursa olsun bunları geri dönüp ilkokul ya da okul öncesi dönemindeki kazandırma süreci kadar etkili olamıyoruz ve bugün e, hala şahsiyetle ilgili, kişisel e, eksikliklerle ilgili tartışmalar gündemimiz olabiliyor. Peki benim problem durumum ne? Maalesef karakterli, erdemli ve değer sahipleri, değer sahibi bireylere olan ihtiyacımız. Yaşanan biraz önce de dediğim gibi siyasal, sosyal, ekonomik sorunlar, şahsiyet eğitiminin gerekliliği ve önemi, öğrenci şahsiyetini tanımanın ve rehberlik faaliyetlerinin etkisi, ilkokulda verilecek olan şahsiyet eğitiminin maalesef olmaması, bu tamamen ilkokul öğretmeninin vicdanında kalması, çocuğun bütün yaşamına, şahsiyet eğitiminin çocuğun bütün yaşamına, ailesine ve uzun vadede topluma olan katkısı, sınıf öğretmenlerinin şahsiyet eğitimiyle ilgili görüş ve algıları.
Peki böyle bir çalışmaya bu konuda bu yetersizliklerden yola çıkarak ihtiyaç duydum. Problem durumu olarak ne gördüm dersiniz? Yapılan çalışmalar çok yetersiz. Hatta yok denecek kadar az maalesef. E, metamorfik e, algı olarak hiç yok diyebilirim. Literatürü taradığımızda, saha çalışmalarına baktığımızda bu anlamda da bu çalışma ilk olma özelliği gösteriyor. Bu anlamda da özgün bir çalışma. Peki ben bu amaçla şahsiyet eğitiminin öneminden yola çıkarak bu amaçla ne yaptım? Üç tane araştırma sorusu geliştirdim amacıma ulaşabilmek için. Yani sınıf öğretmenleri şahsiyet eğitimi konusunda ne algılıyorlar, nasıl algılıyorlar bunu merak ettim ve üç tane soruyla yola devam ettim. Ee, sınıf öğretmenleri şahsiyet eğitimini hangi metaforlar aracılığıyla açıklamaktadır? Bu metaforlar ortak özellikleri bakımından hangi kategorilerde toplanmaktadır? Üretilen metaforlar acaba cinsiyete göre değişiklik göstermekte midir? Yöntem nitel araştırma deseninden betimsel tarama. Antalya beş merkez ilçede on beş ilkokulda yüz elli öğretmenle bu çalışmayı yaptım ben. Çalışma grubu olarak ölçüt ve kolay ulaşılabilir durum örneklemesi kullanıldı. Yani bu öğretmenler benim ulaşabileceğim, kolay ulaşabileceğim olduğu için özellikle ölçüt ve kolay ulaşılabilir örneklem seçildi. Öğretmenlerimizin seksen üçü kadın, altmış yedisi erkek olmak üzere yüz elli öğretmenden oluşuyor. Kıdemlerine baktığımız zaman sıfır beş yıl, işte yirmi altı ve üstü olarak e, frekans ve yüzde dağılımları tabloda görüldüğü gibi. Verileri biz bunu ben bunu nasıl yaptım? Ee, öğretmenlere şahsiyet eğitimi nokta noktaya benzer çünkü diye e, bir kağıt üstünde cümleleri tamamlamalarını istedim. Üret tek sözcükle şahsiyet eğitimini dünyaya benzetti diyelim bir öğretmenimiz. Şahsiyet eğitimi dünyaya benzer çünkü diye devam etti. E, metaforla, üretilen metaforla çünküden sonraki cümlenin bağlamsal olarak birbirini açıklaması, birbirini desteklemesi gerekmekte bilimsel olabilmesi için. Verilerin topladıktan sonra metaforların analiz edilmesi ve yorumlanmasında ilk önce isimlendirme, eleme, kategori geliştirme, geçerlilik ve güvenilirlik sağlama ve dijital ortama aktarma süreçleri oldu. Daha sonra bu metaforların, e, üretilen metaforların e, kategorilere ayırdığımızda şahsiyet eğitiminin toplumsal olma özelliği, yaşamsal özelliği, bireysel özelliği ve temel olma özelliği kategorilerini oluşturdum. Tabii bu süreçte, bu arada naçizane doktora mezunuyum ama yine de akademisyen hocalarımla, uzmanlarla çalıştım bu süreçte. Çok görüşlülük daha iyidir, katma değer sağlar inancıyla.
Ee, şahsiyet eğitimi kavramına ilişkin öğretmenlerimiz totalde kırk beş tane metafor ürettiler. Sadece otuz altı metafor bir sınıf öğretmeni tarafından kullanıldı. dokuz metaforu üreten sınıf öğretmeni sayısı da iki ile otuz iki arasında değişmekte. Değer, şahsiyet eğitimini değere çok benzeten öğretmenimiz oldu. otuz iki öğretmenimiz işte kişiliğe benzeten karakter, ahlak, kültür, aile, erdem, toplum, onur gibi e, kavramlarla benzeştirdiler. Şahsiyet eğitiminin toplumsal özelliği, toplumsal olma özelliği kategorisinde alıntılar yaptım. Çok uzatmayacağım. Sadece bir iki tane örnek vereceğim. Erkek katılımcı on sekiz yıllık kıdemde. Bana göre şahsiyet eğitimi barışa benzer. Çünkü şahsiyet eğitimi sayesinde savaşlar, düşmanlıklar biter, dünyada barış olur. Şahsiyet eğitimini barışa benzettiği için toplumsal özellik kategorisinde yer aldı. Bir diğer öğretmenimiz kültüre benzetti. Çünkü kültürler güçlüyse toplumlar güçlü olur, söz sahibi olur dedi. Erkek öğretmenimiz yine yirmi ikinci yılında. Yaşamsal özelliği kategorisinden örnek ifadeler. Bana göre şahsiyet eğitimi suya benzer. Çünkü şahsiyet insanlara su kadar gereklidir. İnsan susuz da şahsiyetsiz de yaşayamaz. Ben bu cümleyi çok beğenmiştim. Benzetme ve bağlam açısından çok e, yaşayamayız gerçekten. Ama yaşıyoruz. Şahsiyetsiz de yaşayan insanlar var maalesef. Bireysel olma özelliği kategorisinde bana göre şahsiyet eğitimi nefse benzer demiş öğretmenimiz. Çünkü şahsiyeti de nefsi de terbiye etmek zordur. Emek ister, çaba ister demiş. Hakikaten de öyle. Şahsiyet eğitimi uzun, istikrarlı ve mücadele gerektiren bir süreç. Çünkü de, müdahale edemediğimiz değişkenler var. Bu ekonomik, bu e, toplumsal, kültüre özgü gibi. Dolayısıyla nefsi terbiye etmek gibi şahsiyeti kendimizi de terbiye etmemiz çok manidar. Temel olma özelliğine baktığımızda köke benzer demiş. Çünkü şahsiyet de insanlığın varoluşun köküdür. Evet. Ee, kadın, tabii.
Biraz hızlanabilir misiniz rica etsem hocam?
Kadın ve erkek sınıf öğretmenlerinin şahsiyet eğitimi kavramına ilişkin sahip oldukları metaforlara baktığımızda e, ortak birleştikleri metaforları söyleyeyim. Değer, ahlak, kültür, toplum, erdem, kişilik, aile, karakter. Bunlar hem kadın hem erkek öğretmenlerin ortak ürettiği metaforlar. Yine kadın ve erkek farklı farklı ürettikleri metaforlar var. Ama sonuç olarak şunları söyleyebilirim ki hep yüz elli öğretmenimizde şahsiyet eğitiminin gerekliliğinin ve öneminin konusunda hemfikir.
Eğitimin temeli olduğu inancındalar. Öğretimden çok, dediğim gibi matematiği, Türkçeyi, İngilizceyi, her türlü e, akademik bilgiyi her yaşta öğretebiliyoruz. Ama şahsiyet eğitiminde edin, mizacın dışında, hani biliyorsunuz e, mizaç doğuştan geliyor ve müdahale edemiyoruz. Hani yedisinde neyse yetmişinde nedir anlamında, ama müdahale edebildiğimiz, terbiye edebildiğimiz, örnek olabildiğimiz özellikle sınıf öğretmenleri olarak çok alan var. Dolayısıyla şahsiyeti güçlü öğretmenler, şahsiyeti güçlü bireyler yetiştirme konusunda mihenk taşlarıdır. Bu anlamda e, sınıf öğretmeni meslektaşlarım varsa önemlerinin farkında olmalarını, bir kez daha farkında olmalarını rica ederim. Yine istatistiksel verilerden daha çok bireysel ve toplumsal huzur için e, şahsiyet eğitimi gerekli. Hani bizim daha çok maalesef e, nitelikten çok niceliğe bakarız. Her türlü şeyde önce istatistik isteriz. Kaç öğrenci, kaç veli, kaç öğretmen. Ama bunlar şahsiyet eğitiminde çok etkili değil. Bu, bir, bir de şu sonuca, düzeni inşa etmeye katkı sağlayacak program, programlar ve öncelikli öğretim programları, hazır Talim Terbiye Kurulu Başkan Kurulu üyemiz de buradayken sonucumuz bu şekilde. Önerim neler? Şahsiyet eğitimi ana sınıfından itibaren müfredata eklenebilir. İstatistiksel veriler öncelikli anlayıştan vazgeçilebilir. Bireysel ve toplumsal huzuru, düzeni inşa etmeye katkı sağlayacak programlar geliştirilebilir. Veliler, yöneticiler, branş öğretmenleri ile de çalışmalar yapılabilir. Teşekkürler.